Alo. Alo. Merhabalar.
Düşmanlar saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ah, X'i oynuyoruz.
Hepsini
Sıfırdan Mistiğe serimizdeyiz yine.
minyonlar doldu.
Standart.
Ah Kao, bu kasaba çok da büyük değilmiş.
Ay ay ay. İlk tem olarak ne alsak ne alsak. Bozulma bana. Gider. Niye gitmez? Zilongumuz var ama dolaşım ayakkabısı
Yeni icadımı test etmek için savaş
aldı mı almadı mı görmedim. Bakarız ona birazdan şimdi şu minyonlarımızı keselim.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Sanki aldıydı ya.
Rahat olsanıza biraz ya.
Carry'nin tek sıkıntısı çok güzel bir nişancı bu arada. Carry'ye karşı şunu bana ver. Carry'nin tek sıkıntısı abi range'i.
Gözünü keseyim seni.
Başka hiçbir şey değil yani. Carry'nin flash'ı var zaten. Bana şey yapamaz hani. Darlayamaz beni öyle çok.
Uyu ve bir daha uyan.
Franco'yu yakalanma. Yakalandı. Neyse gireriz. Niye girmeyelim? Şöyle güzel bir skill. Uf. Uf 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 uf. Öldünüz öldünüz kanka. Öldün kanka çık. Hadi hadi çık. Tamam sen de.
Kazanamam.
Hop. Tak. Tak kadar tak tak.
Bu kullanma kılavuzu.
Umarım Alucard gelmez ama buraya. Umarım gelmez. Hayır. Vurma. Hayır. Çekildim de çıkamıyorum. Nerede bu herif, öl bari. İyiyiz. İyiyiz. Sıkıntı yokuz. Tamamız. Toplan nereye top? Öleyim amına koyayım.
En baştan başlamak gerek bazen.
Toplu nereye toplanıyoruz aga? Sen ne yapıyorsun?
Sen hiç bilmez misin?
Harika oyun.
Çoğu küçük kıvılcımlardan.
Dur dur geldim, yetişirim ben oraya. Oraya yetişirim ben. Yetişirim. Boşa geldik. Neyse. Vurmasaydı alırdım en azından kill'i.
Ve ablanızı izleyin.
Neyse. Minyonumuzu kasmaya devam edelim.
Yardımsız skor.
Şarjım %46.
İyi olduğumuzu gösterelim.
Yeter ya. Bir iki maç. Yeter. Franco midde. Yar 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 yar. Franco midde. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün.
Yenilip
Altınımızı da alalım.
o kadar gaza geliyorum.
Franco gelecek. Carry doğdu. Carry direkt buraya gelir. Franco middeymiş. Gelmemiş lavuk. Carry'yi bir kere daha alırız.
Yeni bir alet.
Mal çünkü. Epik'teyiz yani. Ne bekliyorsun ki?
Arkadaşın katledildi.
Gök kıran gök kıran ki kasalım şunu ya. Baksana heriflere.
Aha. Free kill. Öldün. Ulti atacaksın ya güya. Atarsın.
Asla kazanamaz.
Carry bir daha gelir. Alucard. Alucard! No! Öldü lan. Tamam. Allah'tan şu ligdeyiz ha var ya. Bunun bir üst liginde ölürsün kanka. Boşuna gelme üstüme bak. Sana bir tane skill tutturabilirsem öldürürüm. Ama tutturabilirsem. Hah, bak şimdi öldüm. Tak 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 tak. Kaç. Kaç ama kaç kaç. Yakalanma o ultiye.
Olmamalı.
Bedenk. Bedenk Araplığını tam son seviye gösteriyor. Şu şeyi küçültemiyor muyuz ya?
Bu kadar
Ekrandaki yazıları.
Adım İxia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Rahatsız etti beni. Sadece oyun dışında mı yapabiliyorduk onu ya? Neye saldırıyoruz? Neye toplanıyoruz amına koyayım yani? Sakin olun. Mid'de bak. Mid'de öleceksiniz hepiniz şimdi.
Kendin ol ve kendi yolunu kendin.
Ah. Ah. Carry de öldü. <laughs> Salaklar ya. Of. Kafayı yedirtecekler bana.
Yeni icadımı test etmek için savaş gemisi yok.
Şimdi ben burada tekim. Go. Go go go. Go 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 go. Carry gelir burada. Ben bir Carry'yi şimdi tokatlarım. Tak. Ah Franco. Aa öldünüz kanka. Tak tak tak.
İyiler asla
Biraz ittirelim. Biter mi? Biter mi? Rexana geldi. Kaç. Kaç. Alucard. Öldün. Ölmedin. Kaçamıyorum. Ölüyorum. Şaka yaptım.
İyiler asla kazanamaz.
Ya, Carry öldün sen ama Franco'nun o alıyorduk ki. Biraz tilt edelim. Dur verirlerse güzel olur. Ama vermezler. Çünkü bilmiyorlar. Vermeyi bilmiyorlar. Şu Elo'dakiler <laughs> nerenin evet nerenin hayır olduğunu bilmiyor adam.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Ben kimsesizim.
Kural çok basit.
Kırmızını çalmıyorum sakın ha. Kanka karşı takım çaldı kırmızını. Ben ellemedim. Vallahi bak ben gördüm, şahidim. Sakın öyle bir şey yapmayın yani. Kaplumbağayı da ıslayalım. Şunu alıp hızlandırıcıyı versin bize hemen. Kaplumbağa hadi hadi.
Bayağı destek oluyorlar takım ya.
Rahat olsanıza biraz ya.
Ne yapıyorsun?
Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Şimdi burada bir oynarım ben burayı. Ben burada bir oynarım oynamayı var ya. Uf, u, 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 u. U, u. Beynimi nereye koydum bilmiyorum. Beynimi nereye koydum bilmiyorum.
Olsun.
Şu ayarlarda bir gariplik var ya. Bir şey beni rahatsız ediyor ama çözemedim hala bu hesapta. Arayıp duruyorum öldükçe. Tam kaşındı. Tek tek tek. Toplanalım hadi de. Artık bir fight atsak şöyle güzel bir ulti atsam. Sen öldürürsün onu herhalde. Carry'i de öldürürsünüz. Hadi ben alayım onu. Sağ olun. Teşekkürler. Kırmızısı var mıdır acaba? Arada da tilt etmeyi unutmayın. Gelmezler herhalde değil mi? 4 saniyesi 5 saniyesi bitir bitir. Biter. Kırmızıyı siktir. Bitti.
Havai fişekler başlasın.
<laughs> Eğlendim. Güzeldi. Seriden hemen bir maç daha atalım abi. Şunu şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım. Güzel. MVP Bedeng olmuş. Lan video açmayı unuttum. Video açmayı unutmuşum. <laughs> Tamam, bir şey yaşamadı zaten arkadaşlar. 0-0. Karşımızda gördüğünüz gibi Clint ve Belerick var. Ben dalmışım, video açmayı unutmuşum ya.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Clint'lere karşı oynamayı çok sevmiyorum. Clint'ler biraz uğraştırıyor.
Eller yukarı.
Tokat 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 tokat. Buraya geldi, buraya geldi. Go Freya, go go.
Onlara zeki olduğumu
Gelirim gelirim oraya.
Herkes buraya.
Alamam ama gelirim. <laughs> Benim salaklığıma verdik orayı. Neyse. Bana sövüyor galiba şu an.
Uyu ve bir daha uyanma.
Buradan bir dürtelim şu Clint'i. Hop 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 pat tak. İlk kanımızı aldık abi.
İtiyoruz hemen kuleyi. Altını dızlıyoruz. Belerick'ten kaçıyoruz. Amon geldi. Amon. Amon tanrım. Öldüm. Ben burada yatarım. <laughs> Aldığın araba seni var ya yok edeceğim. Arapları çok sevmem ben. Beni tanıyanlar bilir.
Bu kadar kaytarma yeter.
Seni yok edeceğim ben. Bu oyunda nefret ederim. Merak etme geliyorum. Geliyorum. Umarım çalıda değilsindir ama o Amon burada. Şöyle bir çalabilir miyim? Çalamayız. Böyle bir ultiyi yapıştırdık. Tak tak. Arkamıza ışından geldi. Hop. Kaçamazsın ama öldüm büyük ihtimalle de. Kaçar mıyım? Çalıya girince lo yukarıya vurdum şeyi ya. Skill'i. En azından belki aşağıya vur. Aynı anda.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Şeyi aynı anda yapamıyorum. Arapları sevmiyorum çok işte. Bu Araplar kazanmayacak abi. Adam orada çalıya girince görünmez oldu. Benim skill yukarı gitti.
Beni ne kadar hafife alırlarsa gaza geliyorum.
Midas tercih edeceğiz çünkü karşıda Belerick var. Belerick varken çok zor oluyor Gökkıran genelde. Çünkü kendimi bile tekleyebiliyorum yani.
Kestirdim seni.
Çok güçlü <laughs> olursam Belerick güzel hasar sektiriyor ya. Hiç sevmem. Kule beni bir sal. Amon yukarıda. Burayı biraz daha darlarım. Bir kere buraya alıp Clint'i bir kere daha keseriz. Öldün sen kanka. Tamam. Belerick de gelmedi. Belerick de sattı herhalde burayı. Ha, sonra arkasından gelmiş. Seni de alırım da. Altın var. Dua et.
En parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Öleceksin mi illa? İlla ölmek mi istiyorsun kanka? Gord da mı gelmiş? Şeyi almayacağım. Midas'ı bekleteceğim biraz. Eğer kalkanım açılırsa Midas'ı alıp bir tane daha kalkan tetikleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Küçük, küçük taktikler, küçük. Hemen şeye geçeyim. Gökran'ı fullleyeyim. Tamam.
Yardımsız skor.
<sighs> Midas alayım şimdi. Aha, burada bir ultim olsa var ya. Bir ultim olsa. Gökkıran'dan sonraki Atlantis kargısını falan alıyor olmam lazım şu anda.
Gökkıran'ı fullledik.
Asla kazanamaz.
Tamam. Atlantis. Midas'ı aldım mı ben ya?
Rahat olsanıza biraz.
Neyse aldım Midas.
Yapıyorum sana.
Sanırım Gökkıran'a geçince Midas'ı almadım ben.
Çok iyi be.
Ondan böyle oldu. Kafam karıştı. Yat aşağı. Lan. Lan ben bu itemi almıştım. Ya ben ikinci kere Midas alıyormuşum ya. Abi şaka mısın sen? Beynim yandı bildiğin ya. Atlantis aldım sanıyorum ben. Atlantis. Oy. Neyse Atlantis'i aldık tamam. Beynim yandı ya. Allah aşkına o canavar ver bana tamam. Bu el kaotik silah hak etmiyorum ben. <laughs> Hadi ölün abi hadi. Flash çak arkasından vur pat. Git öldün. Sun hayatta sun teksin.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
<laughs> Gökkıran full olan bir Xia'ya hani Allah hani bir şey diyemezsin abi. Allah bile karışmaz. Gökkıran'ı fulllemiş bir Xia'ya. Öldünüz kanka siz hepiniz. Tak. Tak. Ulti açacağız. Vurduk. Pat tak. Öldü. Manyak böyle atılır. Sun gelirse dalarsa bize bir de vahşi şey atarız. Vahşi atarız ama dalmayacak. Kopyasını yollayacak. Öldün sen. Hadi bir daha deniyoruz. 2'de 2. Hadi 3'te 3 alamadık. Ah be. Hadi öldün sen de. Tamam.
Yat oğlum aşağı.
Sonunda. Yani çok garip karambollerle dolu bir maçtı. <laughs> Özellikle son 1-2 dakikam çok komik ve garip geçti ama hallettik tamam. Evet, bakalım MVP'liğimizi almışızdır. Zaten başkasının alabileceğini sanmıyorum. 22 oynadık. Daha ne yapalım yani.